Herkese merhaba, ben Ece. Aktif Yaşamıma hoş geldiniz. İyi ki geldiniz yine. Bana sıklıkla yazdığınız bir video konusu var. Lütfen kalçayı kaldıran hareketler yapar mısın? Kalçayı dikleştiren hareketler gösterir misin? Ben de şimdi bugün o hareketleri sizinle paylaşmak istiyorum. Kalçayı dikleştirmeye yardımcı olacak tam beş tane hareketim var. Bu beş tane hareketin her birini otuzar saniye yapacağız. Ve her bacak içinde tekrarlayacağımız için yaklaşık beş dakikanızı alacak. Yalnız sizden ricam bu hareketleri böyle aralıksız bir şekilde yapmanız. E, aralıksız yapmak önemli. Belki otuz saniyeyi başta zorlanırsanız yirmi saniyeden başlatıp her bir hareketi yirmi saniye ya da on beş saniye yaparak başlayabilirsiniz. Ama aralıksız bir şekilde yapın ki kalçadaki o yanmayı birlikte hissedelim. Anlaştık mı? Hareketleri yaparken herhangi bir malzemeye de ihtiyacımız yok. Hazırsanız başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi önce kronometremi ayarlayacağım. Her bir hareketi otuz saniye yapacağız ya. iki buçuk dakika bir bacak, iki buçuk dakika diğer bacağı yapacağız. Hazırsanız haydi bakalım başlıyoruz. Şimdi hareketleri yapmak için önce dört ayak pozisyonuna geleceğim ve ellerimin omuzlarımın hizasında olduğundan, dizlerimin de kalçamın hemen altında olduğundan emin olacağım. Ellerimin olduğu yere dirseklerimi yerleştireceğim. Evet, pozisyonumuzu aldık. Kulaklarım, omuzlarım kulak memelerimden uzak ve karnım sımsıkı yukarıda. Dolayısıyla karnımı gevşetip belimi çukur yapmıyorum. Belim dümdüz, omuzla, boynumu da omuzlarımın arasında gömmeyeceğim hareketler boyunca. Ben sizi uyaracağım zaten. Eğer öyle bir şey olursa e, siz de düzeltmiş olacaksınız. Haydi bakalım, hazırsak önce sağ bacağımla başlayacağım ben. Bir dizimi büküyorum. Ay, yapmadan yoruldum. <laughs> Bir dizimi büktüm. Ben kronometremi başlattım. otuz saniye boyunca dizim bükülü vaziyette yukarıya doğru kaldırıyorum. Dizim hafif yere temas edebilir. Yukarıya, haydi bakalım. Nefesten yardım almayı unutmayın. on iki saniye oldu. Devam ediyorum. Omuzlarım kulak memelerimden uzak. Unutmayın. Boynu gömmüyorum aşağıya doğru. Hareket hep aynı. Karnım sıkı. Son beş saniye. üç, iki, bir ve kaldım yukarıda. Şimdi otuz saniye kısa kısa sıkıştıracağım. Bacağımın dizimin arkasında tam doksan derece bir açı var. Onu korumaya çalışacağım. Ben bozuyorsam siz beni düzeltin. on beş saniye daha yukarı sıkıştırıyorum. Bence yanmanın başlamış olması lazım kalçada. Son on saniye. dört, üç, iki, bir ve şimdi sıradaki hareket için bacağımı açıp kapatıyorum. Bu sefer yukarıda bacağım seviyesi hiç değişmiyor. Sadece dizimin arkasındaki açıyı düzeltiyorum ve tekrar kapatıyorum. on beş saniye daha.
Unutmayın, omuzlar kulak memelerinden uzak. Bel çukurlaşmıyor, karnım sımsıkı. Son dört saniye bu hareket içinde ve son bir tane daha yaptık. Şimdi bacağımı aşağıya doğru indiriyorum ve yukarı kaldırıyorum. Haydi bakalım. Büyük bir açıyla parmak ucum yere iniyor ve hop tekrar yukarıda. Karın sıkı. Yanıyor mu kalça? Son on saniye. Haydi bakalım son hareket için ellerimin üstüne çıktım. Ellerim omuzlarımın hemen altında. Bacağım yukarıda. Bu sefer kısa kısa yukarı sıkıştırıyorum. Haydi bakalım. Son on saniye. üç, iki, bir ve bıraktım. Süper. Hazırsak diğer bacağa geçeceğiz. Tekrar dirseklerimin üzerine indim. Bacağımı büktüm. Sol bacak ve başlıyorum. Yukarıya doğru büyük açıyla kaldırıyorum. Unutmayın, omuzlara gömülü değil boyun. Son iki saniye ve kaldım yukarıda. Kısa kısa sıkıştırıyorum. Dizimin arkasındaki açı sabit doksan derece. Karnım sıkı, omuzlarım yerinde. Yuvalarından çıkmıyor, belim bükülmüyor, böyle garip duruşlar yok. Haydi devam. Son on beş saniye daha. Haydi iki saniye. Bir ve aç kapa yapıyoruz şimdi. Bacak yukarıda, karnım sıkı. Huhu. Haydi bırakmıyoruz. Devam. Bravo size. Harikasınız. Aç kapa devam. Vazgeçen var mı aramızda? Son on saniye. Haydi beş, dört, üç, iki ve bir kaldık yukarıda. Aşağıya indiriyorum ve kocaman yukarı. Haydi bakalım. Huh.
Son beş saniye. iki ve bir. Hemen ellerimin üstüne çıktım ve kısa kısa kalçayı sıkılaştırmaya devam. Karnım sıkı, hiç gevşemiyor, sırtım düz. Düşürme, haydi dayanın. Son on saniye, bırakmadan yapıyorum. Ve son beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Harikasınız. Güzelce bir esneyelim. Huh. Bence dikleşmeye başladı kalçalar, ne dersiniz? İşte beş dakikalık kalçayı dikleştiren hareketler size. Yaz öncesi etkisini göreceğinizden eminim. Bence vakit kaybetmeden hemen başlayın. Kendinizde gördüğünüz değişimi benimle paylaşın. İster Instagram sayfamdan, ister Facebook sayfamdan, isterseniz yorumlarınızı bu videonun altından. Bu egzersiz videomu eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın ama sakın unutmayın. Kanalıma abone olursanız da yayınlayacağım tüm videolardan önce siz haberdar olmuş olursunuz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.